İkinci tırı bekliyoruz. Herkese çok teşekkür ederiz. Umarım bu herkesin çabayla sarf ettiği tüm yiyecek, içecek, tüm ürünler gerçekten hak eden insanlara, zor durumda olan insanlara ulaşır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Ünlü oyuncularımız Ayça Ayşin Turan, Demet Özdemir, Murat Boz ve diğerleri de depremden zarar çeken insanlara destek oldular. Arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.